Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Hanımlar, tığ olarak beş numara tığ kullanıyorum. İp olarak bebe iplik kullanıyorum. Ve hemen modelimizin yapımına geçelim. Öncelikle şöyle kilit zincir yapalım. Bu arada çok sıkmadan yapıyoruz. Hemen zincirlerimi yapıyorum. Çok sıkmadan. Şu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü sadece örnek yapıyoruz. Hemen zincirime batıyorum. Bir sık iğne. Aynı zincire batıyorum. İpimi aldım, kapatmıyorum. İleri zincire batarak ikisini tek seferde kapatıyorum. Aynı zincire batıyorum, kapatmıyorum. İleri zincire batarak tek seferde kapatıyorum. Aynı zincire battım, kapatmıyorum. İleriye batıyorum, tek seferde kapatıyorum. Aynı zincire battım, kapatmıyorum. İleriye batıp kapatıyorum. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. Şöyle sıramın sonuna geldim. Burayı da yaptım ve son zincirime batıp kapattım. Bir, iki zincir yapıyorum. Şöyle altını düzeltiyorum. Biraz toplandı. Düzelttikten sonra çeviriyorum örgümü. Şimdi buraya bir sık iğnemi yapıyorum girişte. Sık iğnenin olduğu noktaya batıyorum, kapatmıyorum. İleri sık iğneye batarak ikisini tek seferde kapattım. Sık iğneye batıp kapatmıyorum. İlerisine batıp ikisini kapattım. Mantığımız aynı. Bitene kadar aynı şekilde ilerliyoruz. Hanımlar, bebek örgü yeleklerinde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Hırkalarda da kullanabilirsiniz. Şöyle sıramın sonuna geldim. Buraya da batıp kapatıyorum. Bir, iki zincir yaptım. Tekrar çeviriyorum. Buraya batıp bir sık iğne, kapatmıyorum. İleriye batıp kapattım. Bütün sıralarımız aynı.
Ben küçük bir parçada yaptığım için model kendini göstermeyebilir ama yelek bittiği zaman veya büyük parçalar olduğu zaman çok çok güzel duracaktır. Çünkü modelimiz güzel bir model ve kolay bir model. Şöyle tekrar sırayı bitirdim. İki zincir yaparak tekrar çeviriyorum. Mantığımız aynı. Girişe bir sık iğne, sık iğne yaptım, kapatmadım. İleriye batıp ikisini tek seferde kapattım. Tekrar iki zincir ve çevirdim. Hanımlar, model gitgide tekrarlanıyor. O yüzden sadece büyüdükçe güzel oluyor ama model aynı. Aynı şekilde ilerliyor ve model aynı şekilde ortaya çıkıyor. Şöyle ortalarda düğümler gibi model çıkıyor. Şimdi daha önce yaptığım büyük parçayı da göstereceğim sizlere. Hanımlar, bu şekilde tekrar sıramın sonuna geldim. Büyük parçamızda biraz daha büyük parça yapmıştım. O da hemen burada. Şöyle arkası önü yok. Tek parça ve çok şık bir model. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.